Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam sofralarınıza yakışabilecek harika bir komposto tarifi vereceğim inşallah. Şöyle genişçe bir tenceremin içerisine 18-20 adet kara erik aldım. Bu kara eriğin üzerine yeterli miktarda su ilavesi yapacağım. Bu eriklerimi arkadaşlar ben derin dondurucudan çıkarmıştım. İnşallah başka bir videoda da derin dondurucuya bu erik meyveler nasıl atılır onların da videosunu çekmek isterim. Şu an 20 adet eriğimin üzerine 5 litre su ilavesi yaptım arkadaşlar. Suyumu ilave ettikten sonra tenceremin ağzını kapatacağım ve ocağımın üzerine kaynamaya bırakacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar bu komposto. Benim oğlum da çok seviyor. Meyve suyu niyetine sürekli içiyor zaten. Hazır meyve sularından kat kat iyidir. Şu an arkadaşlar tenceremi ocağımın üzerine aldım. En büyük gözüne aldım. Çünkü çok çabuk olmasını istiyorum. Akşama da içeceğiz biz bundan. Kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi şu an kompostom kaynamaya başladı. Bu aşamaya kadar kapağını hiç açmadım tenceremin. Kaynadıktan sonra üzerine 3 su bardağı şeker ilave ediyorum. Şekerimi ilave ettikten sonra bir kepçe yardımıyla karıştıracağım. Kompostom sıcak olduğu için şekerim hemen eriyecektir zaten ama karıştırma işlemiyle de şekerin daha çabuk erimesini sağlayacağım. Karıştırma işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi içerisine bir çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Limon tuzu çok başka ve çok lezzetli bir tat veriyor. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Bir kere daha karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatacağım ve 15-20 dakika kaynamaya bırakacağım. Ondan sonra kompostomuz hazır. Kavanozlara doldurmaya hazır olacak arkadaşlar.
Kompostom kavanozlara girmek için şu an hazır. Ben şöyle A101'de mi BİM'de mi bir yerde çıkmıştı. Böyle bir aparat almıştım. Ama züccaciyelerde de bulabileceğinizi düşünüyorum. Konserve falan yapımında bana çok çok iyi oldu. Elim yanmıyor hem de etrafa dökülmüyor. Bulabilirseniz böyle bir aparat almanızı tavsiye ederim. Şimdi bu aparatı kavanozumun böyle ağzına yerleştirdim gördüğünüz gibi. Ve kompostomu içerisine kepçe yardımıyla boşaltıyorum. Kompostomu doldurduktan sonra kavanoza ağzını hiç kullanılmamış bir kapak yardımıyla kapatacağım. Çok sıkı bir şekilde kapatmamız gerekiyor. Bir bez yardımıyla kavanozu tutalım arkadaşlar, elimiz yanmasın. Daha sonra bunu ters çevirip açtığım bir bezin üzerine koyacağım. Bu aşamadan sonra arkadaşlar hiçbir şekilde kavanozumuzu yerinden oynatmamamız gerekiyor. Bir gün boyunca kavanozlarımız o şekilde duracak. Diğer kavanozlarımı da doldurduktan sonra sizlere tekrar göstereceğim. Kavanozlarımı sıra sıra dizdiğimi göstereceğim arkadaşlar.
Bir gün sonra kapaklarını kontrol ettiğimizde açılmayanları arkadaşlar aylarca saklayıp daha sonradan kullanabiliriz.
Kompostomu kavanozlarıma boşalttım. Gördüğünüz gibi kavanozları bu şekilde dizdim arkadaşlar. Bir gün boyunca hiçbir şekilde karışmayacağım. Kalan kompostomu da sürahi ve bir bardağa boşalttım. Çünkü akşam yemeğinde içeceğiz biz bunu inşallah. Eğer sürahi ve bardağa koymasaydım toplamda 3 büyük 3 de küçük kavanoz kompostom çıkacaktı bu ölçülerle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.